Ee, bu videomda sizlere Python ile bir T X T dosyasından birden fazla siteyi alıp o sitelerin kaynak kodlarını farklı T X T dosyalarına nasıl kaydedebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Ee, bu konuda daha önce tek bir site üzerinde bir çalışma yapmıştık. Videom da vardı, yine sağ üst köşeden bulabilirsiniz. Ancak geçenlerde bu konuyla ilgili işte birden fazla T X, bir T X T dosyasında birden fazla adresi kaynaklarını alıp farklı T X T dosyalarına çekmek üzerine bir istek gelmişti. Ben de bunun üzerine bir çalışma hazırladım. Öncelikle benim bir T X T dosyam var burada. Şöyle çalıştırayım ben bunu. Şöyle üç tane adres kaydettim ben buraya. Şuradan dosyamızı da açalım. Gördüğünüz gibi sıradan bir T X T bu. Tabi burada şöyle bir durum var. Direkt olarak bunları çekip işleyemiyoruz. Üzerinde oynamalar yapmamız gerekiyor. Ben adım adım gideceğim şimdi. Şimdi ilk olarak bizim ihtiyacımız olan e, kütüphaneyi import ediyoruz buradan. Import urllib nokta request diye. Daha sonra şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. E, T X T dosyamızdaki bütün web sitelerini tek bir satır olacak şekilde yazıyoruz. Bunu da okurken bir satır olarak düşünmesini sağlamamız gerekiyor Python'ın. Bu yüzden de e, satırlara bölüyoruz kabaca. İşte buradan okuma izni veriyoruz. Daha sonra for ile döngü yaratıyoruz ve satır oluşturuyoruz. Burada oluşturduğumuz L satırına da, bu sadece tek bir site için örnek tabii. Ee, site adresi eşittir L diyerek sitenin kaynak kodunu çekiyoruz. Şöyle çekelim. Burada sadece ilk sitenin kodunu çekmiş olması gerekiyor. Evet, burada tek bir sitenin kaynak kodunu çekti bizim için. Ama bizim istediğimiz bu değil. E, listemizde atıyorum on tane web sitesi var. Bunların her birinin kaynak kodunu alıp farklı T X T dosyalarına kaydetmesini istiyoruz. Bunun için de e, aslında hemen hemen aynı işlemleri yapıyoruz. E, bir tane site adreslerinin bulunduğu T X T dosyamız var. Bunları okuyoruz. Daha sonrasında okunan satırları bir liste haline dönüştürüyoruz.
Ve işlemlerimizi liste üzerinden yürütmemiz gerekiyor. Daha sonra bu listeyi de e, yine satıra dönüştürüyoruz. Yani T X T dosyasındaki elemanları listeye aktarıyoruz. Listedeki elemanların her birini de bir satır olarak görmesini sağlıyoruz programımızın. Şu şekilde aslında. Şunu çalıştırayım bir. İşte gördüğünüz gibi dosyamızın ismini ben e, bilgi olsun diye yazdırdım buraya S T X T. Okunan satırlar işte Onur Eroğlu nokta com nokta tr, Doğa Bloğu nokta net, bilgi bilgi X Y Z. Daha sonra bunları dediğim gibi satıra dönüştürdük. Bil, yine bildiğiniz gibi Python'da e, elemanlar sıfır, bir, sıfırdan başlar, bir, iki, üç, dört, beş diye gider. Burada da gördüğünüz gibi işte sıfırıncı eleman, birinci eleman, ikinci eleman. Daha sonra e, bu, buradaki oluşturduğumuz her satıra bir isim atadık. İşte site adresi bir olabilir bu. İşte site adresi bir olsun hatta. Şöyle bir yapalım. Site adresi iki birinci eleman, site adresi üç de ikinci eleman olarak, listenin ikinci elemanı olarak düşünebilirsiniz. Burada da bunların kaynak kodlarını aldık. Şu şekilde. İşte site birin kaynak kodu, site ikinin kaynak kodu ve aşağıda da site üçün kaynak kodu var. Gördüğünüz gibi. Bunları ekrana yazdırdık. Ama biz bunu istemiyoruz. Burada e, ki kaynak kodlarının tamamını T X T'lere, farklı T X T'lere yazdırmak istiyoruz. Yani şu şu anki programda şu kısım olmasa da olur bizim için. Ben sadece kaynaklara ulaşabildiğimizi göstermek için ekrana yazdırdım. Şimdi geliyoruz T X T'ye nasıl yazdıracağımıza. Şu başlamadan önce şunu da belirteyim. Ee, bu işlemin daha farklı, daha basit bir yolu da olabilir. Ben e, kendi araştırmalarımla bunu oluşturdum. Mutlaka daha basit ve pratik yolu da vardır elbette. Şimdi öncelikle ne demiştik? E, listenin sıfırıncı elemanına site adresi bir demiştik. İşte ikinci eleman, birinci elemanına site adresi iki, ikinci elemanına site adresi üç olarak isim vermiştik. Daha sonra işte sitenin kaynak kodunu çekiyoruz buradan ve site bir nokta T X T diye bir T X T dosyası oluşturuyoruz ve buna yazma izni veriyoruz U T F sekiz formatında. Bu neyi yazacak? E, site bir nokta T X T'nin içerisine e, buradaki R elemanını yazacak. Ve yazdıktan sonra da bize işlem tamamlandı, tamamdır diye bir uyarı verecek. Aynı şekilde işte site adresi ikinin R elemanını kaynak koda yazdırması gerekiyor gibi. İşte buradan site adresini alıyor, kaynak kodunu çekiyor ve T X T'ye yazdırıyor. Şimdi biz burada zaten bunu çalıştırmıştık.
Site bir, site iki, site üç. Ben bunların her birini açtım. Site bir. Gördüğünüz gibi buradan işte site bir neydi? Onur Eroğlu nokta com nokta tr. Bakalım. Evet. Onur Eroğlu nokta com nokta tr. Site iki neydi? Şuradan bakalım. İşte site ikide doğa bloğu nokta net. Gördüğünüz gibi şuradan bakalım. Doğa bloğu nokta net. Üçüncü sitede bilgi bilimligi nokta x y z. Yani bunun her birini çekip farklı T X T'lere yazdırabiliyoruz. Peki daha fazla eleman var diyelim. Nasıl olsun? H T T P S e, en iyi Netflix filmleri nokta com olsun. H T T P S e, şöyle olsun. Ve ben bunu kaydedeyim. Daha sonra e, şuradan tekrar bunu okutalım. Gördüğünüz gibi artık daha fazla çalıştı orada. Yani beş tane site olduğunu gösterdi bize. Şimdi ne yapacağız? Şunu ben bir tekrar çalıştırayım buradan. Bakın. Listemizi oluşturdu. Listemizin beş tane elemanı var. sıfır, bir, iki, üç, dört. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Buradaki <clears throat> kısımları çoğaltacağız. Site adresi dört, site adresi beş, line üç, line dört. Daha sonra yapmamız gereken işlem şu. Yine aynı şekilde bunları çoğaltıyorum. Site adresi dört, üçüncü eleman. Yine şöyle site adresi beş, dördüncü eleman site adresi beş, txt, site beş nokta txt çalıştırdım. Hemen bakalım. Site dört, site beş gelmiş. Gördüğünüz gibi dördüncü site en iyi Netflix filmleri, beşinci site My Career Guideline isimli web sitesi. Bunu da buradan çekmiş oldum. Yani şuradaki elemanları çoğaltarak istediğiniz kadar web sitesinin kaynak kodunu farklı T X T dosyalarının aktarma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Bu işlem bu kadar. Mutlaka daha basit yöntemleri vardır. Eğer bu işlemi daha pratik bir şekilde yapıldığını bilen varsa yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Ee, bu videoluk da benden bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle.